Orada. Sen de koştun.
Low HP o.
Ölmedi mi? Öldü abi.
Mal evlat amına.
Ya sana sıkıyor herhalde amına koyayım. Nerede toplamış çer çöp. Böyle çakacağım mı? Böyle çakacağım bir buglu. Full silah mı duydum?
Evet. Paradise tarafı.
Oo, yukarıda şeydi base var.
Evet, oradan sıkıyorlar bize de.
Gelir mi aşağı onlar? Sen
Ya bana oturttu iki tane.
gösteririm abi. Aa, crossbow silah yok, mermi yok ya. Hah, var tamam.
Kolunu siktiğimin orospu çocuğu seni.
Ne oynuyor?
Heartbreaker oynuyor.
Full mü?
Rushladı bana. Amına kodumu yat aşağı sikerim ananı seni.
Helal abi.
Bir de full Heartbreaker senin ananın amını bir sikerim böyle. Görürsün ananın tersten amına. Loser orospu. Ananı sikeyim.
Geliyorum. Crossbow mermisi. <laughs>
Eşek ya. Adam var, dur adam vurayım bir yerde. Ha.
O da crossbow.
Evet dedim. Ne güzel sekmeyen silah yaptılar ama sekmiyor silah. İçeride adam var herhalde. Zombi nereye gidiyor?
Sanırsam evet mi? Hayır mı? O crossbow mermisi severiz. Of. İstemediğimden fazla. Alırım. Var mı kıyafet? Dürbün var mı? Şurada bir tane polis, şerif bir şey var ama. Tamam. Tamam. 10 numarayız.
Ev falan yapsak mı acaba lan? Scorpion arkasında falan yapılabilir aslında. Ne dedi? Adam geliyor.
Yat aşağı amına koydum. Maske var, dikkat et. Yakında öttürür o bizi.
Buradan şeymiş zaten. Var.
Dedim.
Son bir isteğim senden.
Ya ananı sikeyim. Dostlar bu sırada burada sunucu gidiyor. Adam benim loot'u almış ama ben adam vurduğum halde adam ölmeyince dedik aa ne oluyor falan, sunucu bir anda gitti o sırada. Sunucunun gelmesini bekledik. Birkaç dakika sonra sunucu geldi. O sırada da hemen geçiyoruz. Dostlar burada sunucu geliyor fakat sunucu geldiği zaman şunu fark ediyoruz. Sunucu bir tık geri atmış. Bu bizim aslında işimize geldi biraz da. İşte oyun azıcık bazen bizi mutlu edebiliyor, bizi görebiliyor. Buradan devam ediyoruz dostlar. Neredesin?
Ben öldüm. Çeksene beni.
Alsana şunu.
Ver abi. Loot'a gelir o ya. Ben şu sağ altta öldüm. Burada. Önümde. Bana geldi.
Bırak. Dur bir şey olmaz.
Yapamam.
Dedim tep at. Amına kodum.
Arkadaşı da olabilir ha. Dikkat et.
Yo arkadaşım tek o.
Aldım silahı, bir bakıyorum etrafa.
Oğlum kaç tane shadow var lan şerefsizde. Gel gel.
Yattım yere. Aldım şurada. Bak yine okeylerimi alayım da nerede?
Mahmut.
Efendim abi.
Şunu da alsana gülüm.
Niye basıyorsun amına koyayım? Sen ilk test değil.
Attım oraya silah.
Tamir edemez ki, tamir olmuyor. Yemiyor. Patladan kadar tamir olmuyor.
Yo oyun.
Kanka tam taretin gözünden vurursan taret şey olur. Patlar.
Tamir de güzel. Aha taret var, hiçbir kalmadı benim zamana koyayım bak ya. Yüksek taret nereden gitti amına koyayım? Arkamdan.
Dead biri. Diğeri dead biri.
Aşağı.
Diğeri dead biri. Biri öldü, diğeri kaçtı. Sana sen kesin bir tanesini.
Tamam. Sen dikkat et üstüne, ben bunları hallederim ha.
Diğeri de kanka. O üstteki yarayı kanka, o ev toplayacak o.
Aynen o full hasar verdin her yere ya.
Şeye vurdum oğlum, tam ortaya vurdum.
Aslında var ya alttan gireriz ona.
Diğeri öldü mü lan? Diğeri nereye gitti?
Bilmiyorum ki burada bir tane daha leş var.
Acaba onu mu öldürmüşüm yanlışlıkla?
Aa ikisini öldürmüşsün. He.
8x'in gücü adama baba. Bakayım. Oğlum evde harbi hiçbir şey kalmamış lan.
Aman abi abi. Sikin aman.
Heh.
Amına koydum ne taşı.
Abi. Evet ha. Biraz kesiyorum, onun lootunu inip alacağım. Sağlam loot'u var.
Olmadı mı sen?
Yo.
Allah Allah. İsmim sol sağda tuttu, o yüzden sordum. Kulede sol arka. Reddedim bir tanesini. Başka var mı bilmiyorum.
Bizimkiler mi?
Yok, bu farklı birisi de.
Kuşlar burada bir yerdedir var. Bunlar çok arkada oynuyor. Dikkat et sağına soluna. Tabi oyundalarsa. Yani oyundalar.
Dostlar burada ben içeri girmeye giderken plate atacaktım oraya. Bir anda kıyafet giymesi geldi. Kıyafet giymesine karşılık ben oraya direkt sıkmaya başlıyorum. Mount'um adam var yukarıda diyorum. İlkini kesiyoruz. Bir ses daha geldi. O sese ben de tepki gösterebildim. Zaten öldürürüm burada.
Love that. Artık ağlamam, kadere bağlamam. Evet ya.
İki patlak arabanın arkasında şu an. Kafasını gösteriyor orada. İki sesi var. Beni biliyor.
Solluyorum.
Tamam.
Oh shit nigga.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyim ben. Açıldı sağa. Geri zekalı.
Nerede?
Bir tane daha vardı, bir tane daha vardı, bir tane daha var.
İki tane daha var. İki tane daha var. Bir tanesi dışarıda.
İki tane aynı yerde.
Aynen, biri dışarıda sağda sanırsam, öbürü de içeride. Bunlar farklı takım mı amına?
Anlamaya çalışıyorum ben de. Arkana dikkat. Arkandaki Skyla online. Tepedeki çok low, tepedeki çok low.
Öldü öldü.
Bir tane daha var. İçeri girdi bir tane de. Cıbıl içeri girdi. Kahverengili.
Bir tane dışarıda var, o da öldü.
Tamam, Sky'da AFK. Lan.
Lan ne oluyor?
Kimle şişe korktum. Adam geliyor dağdan. Scorpio'ya girecek.
Gördüm.
Halledeceğim, bekle, ben de gördüm. Öldürdün mü? Helal.
Öldü.
Oğlum ya. Abi piçim var ya, Havkan'da var. Havkan'da vursa ağzına yamulturum ihtimalle. Sen daha arka şeyde. Bitti mi? Farmasinin orası var. Onu da kestim. Başka kaldı mı?
İçeride olabilir. Bana amına koyayım. Bu nasıl oluyor?
Var.
Home atamaz.
Yapmıştır.
Değdi mi şimdi sizin bana kalkan sıkmanız da bir saattir?
Bu tarafa gelecek yok. Bu taraflara gelecek abi. Ben bunu kollayacağım.
Allah yavrum. Birini de etledim. Diğeri de ölmüş olabilir.
Nerede?
Scorpion'un önünde sol tarafında. Scorpion 7 yazıyor ya tabelada orada. Biri kesin de diğeri. Oğlum bunlar buraya gelmekten sıkılmıyorlar ha. AFK mısın? Çıkacağım mı?
Hı?
Niye AFK'sın? Hayırdır diyorum.
Yo. Bakamıyorum arkada ne var ne yok.
Hocama gidiyorum, tepe atıyorsun.
Nereye abi?
Takomaya.
Açarım belki birazdan ya.
Ne yaparsın?
Çıkarım.
Ha.
Sabah kalkmak zor olabilir ama.
Vallahi ben bugün saat 5.30'da kalktım. Uyku yok. Spora gittim. İşe gittim. Eve geldim. Hala uyku yok.
Bu sabah mı?
Ha.
Vay aman koyayım, öyle hayat mı olur?
Evet.
Ya senin bir yandan düzenin çok yok ya.
Benim o disiplinli hayatım vardı. Ne düzen olacak amına koyayım. Haftanın 5 günü spordayım. Vücut desen vücut hayvan gibi olmuş. Video desen video atıyoruz günlük bir şekilde bir tane ikişer tane video atmaya çalışıyoruz günlük.
Kafi.
İş desen iş var zaten kardeş. Çalışıyoruz amele gibi.
Amel abi.
Hı, amele. Benim YouTube tutarsa bak ben sana diyorum, benim YouTube tutarsa Unturned'dan tutar. Başka bir şeyden tutmaz benim YouTube.
Büyük ihtimalle ya.
Ya Allah var oynayabiliyor bu oyunu. Tek olay video çekmek. Kıçı kırık ben senin fight videolarını izleyeceklere benim fight videomu izler bari bir şey öğrenirler fightlarda. Tepas'ta fight var.
Çek.
Sağ taraftalar. Şeyler, hangardalar. Çıktı dışarı sanırım bir tanesi. Bir tanesi dışarı kanka.
Ya okuyorum yorumların altında işte sunucuyu açın oynayalım falan diye vesaire.
Birini kestim, bir tane daha var sanki.
Öyle bekleyen insanlar varsa açarız amına.
Onu yazan kişi Emirhan lan.
Bizim Emran.